Yardımında iyi seyirler ama önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bugün şey olacak. Minişleri tanıtacağız. Başlayalım tanıtmaya. Bu Kakao. Evin babası. Bu Tembel, evin en uykucusu ve çok tatlı olan çocuklardan bir tanesi. Bu Şekerleme. Evin küçük çocuklarından bir tanesi. Çok tatlı değil mi? Bu Bitter. Evin genç kızlarından bir tanesi. Hem duygulu hem duygusuzdur. Karışık biri. Bu Böğürtlen. Kendisi evin biraz daha genç kızlarından küçük biridir. Genç de sayılır. Ama evin ortancası denilebilir. Bu Vak Vak. Evin genç kızlarından bir tanesidir. Çok, çok duygusuzdur ama bazı korkunç şeylere bağırarak duygu verir. Bu Kapi. Evin küçük çocuklarından bir tanesidir. Erkektir. Bu Bulut. Evin en küçüğüdür. Pardon, evin küçüklerindendir. Ve Miniş ailesinde ilk gerçek miniş olan kişi Bulut'tur. Bu Kabuklu. Kendisinin gözleri fazla gözükmese de gözleri vardır. Ve evin genç kızlarındandır. Bu Kahve. Evin delikanlılarından bir tanesidir. Bu Karamel. Evin annesidir. Bu evin genç kızlarından bir tanesidir. Bu Şeker. Evin en küçüklerinden bir tanesidir. Evin en küçüğüdür. İyi seyirler. Of ya, en sevdiğim tarafı da bu ya. Vallahi ne güzel oyun PKX'de ya. Vallahi bayılıyorum. Ay ay dur, bisiklete binme daha Erik. Ne zaman bineceğimi söylesene artık. Üf ya, kimse de benimle oynamıyor. Ben şu çiçekleri sulamaya bayılıyorum.
Kutu kutu pençe, elmamı yançe, arkadaşım bulut, arkasını dönçe. Döndüm, hadi devam. Ay kanka sen Ateş dizisini izledin mi? Acayip güzel ha. Ay dizi diyorum, film. Çok güzeldi vallahi bayılırsın. Sen de izle bir gün. Birlikte izleyelim hatta. Evet bir gün birlikte izleyelim. Şu an VCP yanında değil de. Tamam. Kanka Roblox'a girekmiyor.
Beni çok sıkıcı ya. Girmeyelim.
Ay hayatım yine klasik bizim ev işte. Aynen canım. <laughs> Ya oyundan attı ya. Of. Durun. Bu mesajlarını. Ay. Depremzedelere yardım. Ah, ben anneme haber vereyim. Ya çekilin ya. Ya of, oh düştüm. Çekilsenize, önemli. Ay Allah baba iyi misin? Oy. Yavrum ya. Neye düşürdün beni ki? Baba yanlışlıkla oldu. Neyse kızım ne oldu? Şey annişkom. Mesaj geldi. Ne mesajı kızım? Şey annem depremzedelere yardımda bulunma şeyi geldi. E bulunalım o zaman, ne duruyoruz? Aynen. Tamam ben evdekilere haber veririm. Erik, Erik. Erik. Ay ne oluyor ya? Beni de oyundan attı. Ben de tam Brawl Stars'a girecektim. Aman onu mu oynayacak? Neyse depremzedelere yardım mesajı geldi. Hadi kutularla kolilerle şey yapalım. Sen diğerlerine haber ver. Ben de bak bak haber veriyorum. Tamam. Ne oluyor ya? Düştü yüzünden abla ya. Evet abla düşürdüm diye. Bir şey olmaz. Kahve. Kahve kimi konuşuyorsun? Ben Mehmet'le konuşuyorum. Ne var ya? Kapatsana. Üf iyi. Ne oldu ya? Yine ben ilk yerim mi diye espri yapmaya mı geldin? Bu sefer bir şey değil. Ne peki? Depremzede yardım görmüş. Kahve öyle bir mesaj gelmiş bilgisayarına.
Kolileri hazırlayalım. Tamam. Kızlar hadi depremzede yardımına koli hazırlayacağız. Öyle mesaj gelmiş ya. Aa, tamam hazırlayalım. Duyduk. Duyduk, söylemene gerek yok. Hadi hazırlayalım. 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 Tamam hadi. Hazırlayalım. Ne oluyor ya, ne depremzede yardımı? Hadi koliler hazırlayacağız. Karışık mı? Evet. Oh. Hadi. Hadi bir sırayla hazırlayın. Ben başlayabilir miyim? Ne da olsa mesajı gören benim. Şuradan hazırlayayım. Kimse görmesin de şuradan çıkartayım. Şöyle de paketlersem. Ha. Anne ben bunun içine kıyafet koydum. Tamam kızım. Şimdi ben. Çünkü diğer ön da bendim. Şuradan şunu çıkartalım. Bir de paketleyelim. Heh. Benimki de ilkbaharlık bir tayt anneciğim. Tamam canım. Şimdi sırada ben varım, ben varım, ben yine işte. Çıkartalım şuradan. Paketleyelim. Heh. Benimkisinin içinde bir paket su var. Suya bende. Sudan böyle gibi gibi. Evet. Bende de oyuncak var. Sırada ben varım. Bunu çıkartalım, paketleyelim. Benimki de ilkbaharlık bir alt. Sıra bende o zaman. Benim de içinde ise ekmek var. Yiyecek yardımı. Sıra bende. Benimki de kıyafet yardımı. İyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz deprem, yani depremde. Öbürkü videomuz, yeni videomuzda konusunu ne olmasını siz karar verin. Bekliyorum. Bay bay.